Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, şimdi ilk olarak kartlarımı şöyle bir dağıtacağım arkadaşlar. Dileyenler bu kısmı ileri sarabilirler. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Hadi. Tam şu anda neler hissediyor? Ops.
Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Evet, çok şükür bitti. Şimdi ben biraz sabırsız bir insanım. Aslında hep böyle çekim yapmıyorum genelde arkadaşlar. Hemen direkt konuya girerek yapıyorum ama bugün böyle yapmak istedim. Şimdi ilk sıraya bakacak olursak. Şimdi bakın arkadaşlar, şu anda bu aklınızdaki kişi, bakın yol ayrımı kavşak kartı ile beraber bir tane o şey yol böyle hani oklar vesaire var ve bakar mısınız geçmiş ve gelecek. Şimdi bu kişi arkadaşlar şu an özellikle geçmişte yaşadığı bir takım durumlardan olabilir. Sizle ya da başkasıyla ya da yaşadığı acılar ya da sizle ya da başkasıyla hayatında bir şekilde yer etmiş herhangi bir ilişkisel tecrübe. Şimdi bunları baz alarak tabiri caizse sizinle ilgili bir yol ayrımında. Sizinle başlayacak mı başlamayacak mı? Ya da geçmişi tekrar yaşatacak mı yaşatmayacak mı? İlerleyecek mi ilerlemeyecek mi konusunda. Ve burada baktığınız zaman biraz böyle bir aranıza kadersel bir takım döngüler girmiş olabilir. Kadersel bir şekilde bir ayrılık süreci girmiş olabilir ya da kadersel bir şekilde bir yerde karşılaşmış olabilirsiniz. Her türlü bakın herkesin senaryosuna göre. Şimdi burada önemli olan bu kişi sizinle ilgili yol ayrımında ve bu yol ayrımı ile ilgili bir değerlendirme sürecinden geçiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. İşte geçmiş varsa geçmişiniz, tekrar onu yaşatacak mıyız, yaşatmayacak mıyız? Hayatıma, yoluma şimdi mi devam edeceğim? Ya da sizinle gelecekte bir şeyler olmalı mı olmamalı mı konusunda önemli bir yol ayrımında karar vermeye çalıştığı bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve burada bunu yaparken Tılsım Prensi kartı ile beraber biraz yavaş ilerleyen bir enerjisi olabilir. Biraz olaylara pratik bir yaklaşım sergilemeye çalışan, kararlarını verirken topraksı enerjilerle hareket ederek vermeye çalışan da Bir hali olabilir karşınızdaki kişinin. Sizi daha yakından tanımaya çalışanlar olabilir. İş arkadaşınız, okul arkadaşınızsa sizinle ilgili bu karar verme sürecine ne geçmeden, bunu tamamlamadan önce de sizi böyle bir değerlendirmek, böyle bir tanımaya çalışmak gibi de yine her türlü anlamda, her anlamda merakını gidermeye çalıştığı da hem kafasındaki sorular itibariyle hem sizi tanımak itibariyle böyle bir süreçten geçiyor olabilir kavşağın ağzında arkadaşlar. İkinci sıraya bakalım. Ya bakın bu kişinin arkadaşlar geçmişe dair ısrarla çıkıyor. Geçmişe dair onu bağlayan ve bir türlü bağını koparamadığı bir enerjisi var. Bunlar ki gerçek anlamda alışkanlıklar da tabii ki olabilir. Sigaraydı, içkiydi vesaireydi ama onu tabii ki bir kenara bırakıyoruz. Sanki böyle bir geçmişteki acılara tutunmak, geçmişteki yürümemiş şeylere tutunmak, bunları işte geçmişte birlikte ilişkiniz varsa aslında hala sizi kafasından çıkaramamak. Eğer birlikte bir geçmişiniz yoksa size gelmeden önceki geçmişine dair çocukluğu dahi olabilir. Buralardaki bir şeylere tutunmak gibi bir enerjisi var arkadaşlar. Bir hatta bağımlılık derecesinde olduğunu söyleyebiliriz. Aslında bütün bu bağımlılıklarla birlikte, bu hala bırakmakta zorlandığı şeylerle birlikte bir tarafta da siz varsınız. Bir tarafta da sizinle başlama ya da ilerleme imkanı. Peki ne yapacağım diyerek şu an için bakın bir huzur enerjisinde kalmak. İkisinin kolları aynı duruyor. Tam bunu görebiliyor musunuz bilmiyorum ama sanki böyle biraz daha düşünmek, biraz daha böyle bir tanım, zaman kendine ve ilişkiyle ilgili zaman tanımak isteyen bir hali var. Eğer burada sizin bir şeylere tutunduğunuzu düşünüyorsa, burada bir şeye kafaya takıp da onunla birlikte olmama konusunda hareket ettiğinizi düşünüyorsa da bu duruma nasıl bir çözüm bulabilirimle ilgili de yine farklı bakış açılarıyla yaklaşmak. Ama her halükarda ister kendi tutunduğu şeyler olsun hayatında size gelmesini engelleyen geçmişe dair, isterseniz sizin bazı şeylere tutunduğunuzu düşünüyor olsun. Bütün bunlara öncelikle bir çözüm bulabilmek istiyor. Farklı bakış açılarıyla değerlendirmek istiyor ki ben bunu daha çok kendi bağlayıcı enerjileri olduğunu düşünüyorum. İşte geçmişiniz mi var? Hem sizi kafasından çıkaramıyor olabilir ama hem de yürütememe sebeplerinize tutunmuş olabilir. Ya da geçmişiniz yok mu? Ailesine aşırı bağımlıdır ama bir yandan da sizi istiyordur. Peki ne yapmalı? Biraz daha düşünmeli. Biraz daha huzur enerjisinde kalmalı. Birazcık daha böyle bir tek başına enerjide kalmalı gibi bir hali var sanki arkadaşlar. Bu geçmişine ait tutunduğu konular sebebiyle.
Hani sanki bunlar için şu an için direkt gelip bunları da bir kenara atıp hani size doğru gelmek değil, neyse bu durum tutundu, onu düşünmek, farklı değerlendirmek, biraz daha üstelememek, işte o konfor alanında kalmak, işte huzurlu nerede hissediyorsa orada kalmayı tercih eden bir hali var gibi gözüküyor. Ama geçmişte şu an için aşk olarak size gelememesine sebep olan sanki olumsuz anlamda tutunduğu bir şeyler var. Ya da ilişkiniz için olumsuz anlamda tutunduğu bir şeyler var. Evet, bakın yine gizli dikenler diyor arkadaşlar. Yani burada bakın bu kişi sana zarar veriyor olabilir şu an için. Ya da neden biliyor musun? Bu kişinin gelgitleri, bu kişinin kendini geri tutması seni incitiyor olabilir. Ya da işte geçmişiniz var yürümedi mi? Tekrar denememesi, tekrar sana doğru gelmemesi. Yani bu biraz seni incitiyor. O yüzden burada birazcık açıkçası mantığını kullanmanda, en azından şu süre zarfında biraz mantığını kullanmanda fayda var arkadaşlar. Özellikle bu kişi de seni bu incitmesi, yani işte yeni şeyler belki deneyimleme arzusu kiminizi incitiyor olabilir. Başka yerlere gitme arzusu, yeniliğin peşinden gitmek ve sizin peşinizden gitmek arasındaki gelgitleri, korkuları, çekinceleri, ikilemleri, kararsız oluşları seni bu ilişkiyle ilgili açıkçası şu an için biraz yaralıyor olabilir. Açıkçası bu kişinin özellikle seni bir yandan yaralarken aslında kendisinin bu gelgit enerjilerinde olması, aşk konusunda temkinli olmasına da aslında göstermediği dikenleri de kendi dikenleri de sebep oluyor olabilir arkadaşlar. Yani geçmişte ayrılık yaşamışsınızdır ve bu ayrılık bu kişiyi gerçekten üzmüştür. Ama bunu çok belli etmemeye de bir yandan çalışıyordur. Ama sonuç itibariyle duygu ilişkiler konusunda sizinle ilgili tekrar deneyecekse aklını ve mantığını kullanması gerektiğini düşünüyordur. O yüzden adım atma konusunda çekinceleri olabilir. Ya da başkalarıyla ilişkiler konusunda ne bileyim kazık yemiştir tabiri caizse. Ya da zor bir enerji yaşamıştır. Ve buradaki gizli dikenler aslında bilinçaltına attığı dikenler sana gelme konusunda tereddütleri, ikilemleri ve çekingen bir tavır içerisinde olmasına sebep oluyor olabilir arkadaşlar. Ama tabii ki sonuç itibariyle gün sonunda bu kişinin gelgitleri de seni de bir yandan acıtıyor gibi gözüküyor kartlara baktığımız zaman. Ama sanki bu kişinin hayır aklımı çalıştırmalıyım dediği gizli bir diken enerjisi var arkadaşlar. Bir acı enerjisi var. Bakın aslında sizi ruh eşi olarak görüyor. Sizi ruh eşi olarak görüyor. Fakat burada biraz açıkçası Arkadaş çevresi ya da ailesi bu kişinin aldığı kararlarda bu ilişkiyle ilgili daha karamsar bakmasına sebep oluyor olabilirler. Aklını çalıştır, hemen duygularla hareket etme, ne öyle? Ya da denediniz, bak, bak tekrar ya canın yanarsa, mesela anne figürü olduğunu düşünün. Bu tarz figürler bu kişi size karşı bir ruh eşi bağlantısı hissetmesine rağmen onun endişeli bir ruh haliyle hareket edip bu endişelileri yüzünden olabildiğince aklımı çalıştırmalıyım, mantığımı çalıştırmalıyım durumuna kaymasına sebep oluyor olabilir arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bak ayağını denk al, bak dikkatli ol, bak geçmiş ilişkilerinde yürütemedin, bu da böyle olabilir. Mesela bu tarz bir enerji konusunda açıkçası bu kişi belki de hani kötü niyetlerle değil, hani onlar da onun yakını olduğu için, o da onların yakını olduğu için hani zarar görmesin açısından arkadaşlar. Bir şekilde bu kişiye aklını çalıştırmalısın, mantığını çalıştırmalısın, bak tecrübelerinden ders çıkarmalısın gibi de çevresi de açıkçası bu kişinin aldığı kararlarda, attığı adımlarda belirleyici faktör oluyor olabilir arkadaşlar. Hani şey vardır ya, çok korumacı anneler. Bırak oğlum o kızı, işte hani sana kız mı yok, bak kafanı çalıştır gibi, en basitinden hani senaryo kafanıza canlansın diye söyledim arkadaşlar. Böyle bir enerji de olabilir. Böyle bir etkilenme durumu da aynı zamanda olabilir karşınızdaki kişide. Evet, bakın yine ruh eşi çıktı şu sırada, hemen peşinden yine bir ruh eşi bağlantısı çıktı arkadaşlar. Şimdi bakın bu kişi size karşı derin bir ruh eşi bağlantısı hissediyor. Orada hiçbir sorun yok duygular konusunda. Fakat sanki diyor ki içsel bilgeliğim bana bu ilişkinin ya başlamadan bitmesi gerektiğini söylüyor. İçime sordum, öyle cevap verdi bana. Ya da şöyle düşünün, en azından birazcık daha mesafede olmamı söylüyor. Ya da biten bir ilişki ise ya bu ilişki bitti, artık hayatına devam et diyor bana içsel bilgeliğim diyen bir enerjisi var arkadaşlar. Evet diyor, içsel bilgeliğime sordum. Evet, ona karşı ruh eşi bağlantısı hissedebilirsin ama bu ilişki bitti. Yoluna devam et. Ya da evet içsel bilgeliğime sordum. Evet o senin ruh eşin diyor ama yani şu an için bilemiyorum, yani bir uzak dur diyor sanki içsel bilgeliği ve sanki onu dinleyen bir hali var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Yani içine baktığı zaman şu an için ya bitişi kabullenmesi gerektiğini senaryonuza göre ya da şu an için biraz daha işte adım atmaması gerektiğini, biraz daha kendi alanında kalması gerektiğini düşünüyor şeklinde öğüt verdiğini söylüyor. Kendince böyle bir açıklaması var ve bunu dinleyen bir hali var gibi arkadaşlar.
Bakın evet. Romantizmden, dramadan, kalp kırıklıklarından kaçmak isteyen bir hali var bu kişinin arkadaşlar. Arkasına bakmadan bakın topukluyor. Bakın arkadaşlar. Evet, size karşı büyük bir çekim gücü hissediyor. İster geçmiş hayatlardan gelsin, isterseniz bir baya baya bu hayatta bir geçmişiniz olsun. Hala o kıvılcım var. Ve bakın romantik duygular. Ama bir de bakın bir kılıç üçlüsü. Ve burada da diyor ki dramaya katılmaktan, kapılmaktan kendini koru diyor. Kaç diyor arkadaşlar, yakalanma diyor. Dolayısıyla bu kişi de sanki bakın bir kalp kırıklığı yaşama korkusu, geçmişte zaten sizle ya da başkasıyla yaşadıysa buna zaten tekrar yakalanma korkusu topuklayarak şu an için kaçma isteğine sebep oluyor gibi gözüküyor. Bakın romantik duygularına rağmen arkadaşlar. Çok enteresan demeyeyim. Tabii ki insanlar işte acı yaşamaktan vesaireden korkabilir ama hani bayağı bir korkan, bayağı bir çekinen bir hali var ki böyle bir kaçma enerjisinde şu anda. Aranızı bozmak isteyen bir takım kişiler olabilir. Bakın yine ruh eşi bağlantısı arkadaşlar bu arada. Şimdi bakın geçmişiniz varsa bu kişi sizi özlüyor bir kere. Onu söyleyeyim. Buraya aranıza karşınızdaki kişinin ex partneri de giriyor olabilir. Biraz orada bir kafası karışıyor olabilir ama ben bunun çok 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 küçük bir enerji olduğunu düşünüyorum. Genel itibariyle buradaki yaşadığı zaten size karşı ruh eşi bağlantısı iki kere çıkmıştı. Burada da üçüncü kez çıkıyor. Buradakinin de yani siz olduğunuzu düşünüyorum genel itibariyle. Aranızda ilahi bir bağlantı var arkadaşlar. Az önce de belirttiğim gibi belki geçmiş hayatlardan, belki de bir şekilde derin bir bağ var bu hayatta. Fakat sanki aranızı bozmak isteyen de bir takım kişiler var gibi gözüküyor. Şimdi gidip el aleme durup dururken tabii ki çatmayın, sataşmayın. İşte hani sanki böyle fitne sokuyormuş vesaire gibi olmayalım arkadaşlar. Ama sanki burada bu ilahi birlikteliği bozmaya çalışan da bir takım bu ilişki dinamiği içerisinde şeyler var. Bir düşman enerjisi var. İlişkinizin de gözü olan kişiler olabilir, dedikoducu kişiler olabilir, nazarı değen kişiler olabilir. Ve bütün bunlarla beraber karşınızdaki kişi İster bu kişinin belki de arayı bozmak isteyen kişilerin belki gazına gelerek, belki kendine göre yine işte diğer geçmiş vesaire sebeplerinden dolayı başkalarının etkisi olmasa da her türlü evet ruh eşi bağlantısı hissediyor. Ve aranızda dediğim gibi kutsal ilahi bir bağlantı var. Ve bu bağlantıyı aslında karşınızdaki kişi de hissediyor. Ama biraz böyle bir kartlarını stratejik oynamaya çalışan da bir hali var gibi arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Yani adımlarını atarken o derin ruhsal bağa rağmen yine de stratejik hareket eden, akıl enerjisini ön plana çıkaran bir hali var gibi. Son sıraya bakalım. Bakın aslında sizinle konuşmak isteyip sustuğu şeyler var arkadaşlar. Bunları bir mesajın içerisinde kapatmış vaziyette. Özellikle sosyal medyadan sizi stalkluyor olabilir. Sizin yokluğunuzu çok fazlasıyla hissediyor. Sizin bir arada olamamanız ya da ayrılık sürecinin etkilerini çok fazlasıyla hissediyor. Ama söylemek istediği şeyleri şu an için susuyor gibi gözüküyor. Sizi böyle bir işte sosyal medyadan stalklamak, işte ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, kimlerlesiniz, hayatınızda biri var mı şeklinde de bir yandan da nasıl söyleyeyim arkadaşlar, bir stoklama durumu içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişi. Buradaki çok çok küçük bir kısmı ve bu çok çok küçük bir kısmında erkek, özellikle erkek olan tarafta sizinle ilgili bu yokluk duygusunu, söylemek isteyip sustuğu şeyleri farklı bir yandan da bir sosyal medya üzerinden de hani böyle bir hani işte gitmiş şu kızın resmini beğenmiş vardır ya, o tarz eylemler içerisinde olanlar olabilir. Erkek olan tarafsa özellikle arkadaşlar. Ama bunun yine küçük bir kısım olduğunu düşünüyorum. Çünkü sizin tarafınızdan kendisini işte yoksun bırakılmış hissediyor. Yani daha doğrusu sizinle ilgili durumunda şu an için bir aslında bu yoksunluğu, bir arada olamama etkilerini aslında hissediyor bu kişi. Ve bunu dediğim gibi o çok küçük bir kısmı, o çok küçük erkek olan kısmı işte onun bunun resmini beğenerek evet bir şekilde telafi etmeye çalışıyor olabilir arkadaşlar. Ama genel itibariyle baktığımız zaman %95 diyebileceğimiz bir şekilde, ki %100'ünün aslında size söylemek istediği şeyler var ama %95'i daha çok işte sizi stoklayan, sizi gözlemleyen, sizinle ilgili merakını bir noktada gidermeye çalışan bir enerjide. Ama şu an için susuyor. Şu an için bakayım Instagram'a ne koymuşsunuz, ne paylaşmışsınız. O <laughs> bilgi eksikliğini sizinle ilgili bir noktada tatmin etmeye çalışan, belki resimlerinize bakıp bakıp aslında sizi istediğinin farkında olan, çünkü 3 kere ruh eşi bağlantısı çıktı arkadaşlar. Ama yine de hala bunu susan, arada mesafelere sebep olan, aslında kendi sebep oluyor. Aslında bunun etkileri ne kadar kendisi de hissetse de böyle bir enerjide ve şu an için sanki Daha böyle size gelme yolu, size gelmeme yolu, size gelmeme yolundaki o da kendine göre şu an için daha güvenli gördüğü yeşil çimenlerin, daha yeşil çimenlerin üzerinde kalıyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ama unutmayın 3 kere ruh eşi çıktı. Şurada, şurada ve şurada. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.